Eylül'dü. Dalından kopan yaprakların sararan yanlarına yazdım mı adını? Sahte bir gülüşten ibarettin oysa ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu. Eylül'dü. Deli geçmiş bir zamandı yaşadığımız. Adımlarımızın kısalığı bundandı. Bundandı gözlerimin durgunluğu. Sarı, sıcak cümlelerde sözün kadar yalan. Ellerin kadar ıssız. Sen kadar zamansız molalar veriyordum. Ve çocuksu bir bencillikti hüznümüz. Eylül'dü. İzlerini çizdiği zaman ansızız gidişin. Şimdi yoktu bir anlamı suskunluğun. Çırılçıplak kala kaldım. Sessizliğin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumlar. Kıyısında yürüdüm biraz zaman. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylül'dü, Eylül'dü. Savruluşu bundandı kimsesizliğimin. Eylül'dü. Savruluşu bundandı kimsesizliğimin. Kimsesizliğimin.